Arkası yarın.
Ölüm Hücresi beşinci Bölüm. Eser Tayfun Türkili. Program Yönetmeni Mehmet Köseoğlu. Ses kayıt Selim Arvas. Montaj Hasan Dinç. Efekt Haluk Kesim. Seslendirenler: Murat Yılmaz Meydaneri, Hakim Doğan Bavli, Avukat Devrim Parscan, Aykut Orhan Kemal Aydın, Abdullah İskender Bağcılar, Niyazi Zeki Yıldırım, Gardiyan Hikmet Eldek, Anlatan Hamdi Boryalı. Arasında karısının da bulunduğu yalancı şahitlerin ifadesiyle ülkemizin stratejik yerlerine ait belge ve mikrofilmleri yabancı ülkelere satmak suçuyla yargılanan Dışişleri Görevlisi Murat, mahkeme tarafından vatana ihanet suçuyla idama mahkum olur. Karar temyiz mahkemesinden de onaylanınca Murat idam edileceği günü beklemeye başlar. Bu arada çok güvendiği üç eski arkadaşından da gerçek suçluların bulunması için yardım ister. Biri polis, ikincisi gazeteci ve üçüncüsü de sert bir kabadayı olan Murat'ın bu üç arkadaşı derhal araştırmaya başlar. Araştırma sonucunda yalancı şahitlik yapan otel katibiyle barmen kabadayının sıkı yumruklarına hedef olunca gerçeği anlatırlar. Tanımadıkları biri kadın üç kişinin kendilerini ölümle tehdit ederek Murat aleyhine şahitlik yaptırdıklarını anlatırlar. Murat'ın arkadaşları otel katibiyle barmeni yakalayarak savcı önüne çıkartmak isterler. Ancak çete daha atak davranarak her ikisini de öldürür. Geriye kala kala Melahat adında bir bar kadını kalmıştır. Yalancı şahitlik yapan Melahat'i sorgulamaya giden Murat'ın arkadaşları buna muvaffak olamazlar ve çete Melahat'i de öldürür. Son çare olarak Murat'ın karısını zorla konuşturmaya karar verirler. Ancak kadın bir gün önce bavullarını alarak evi terk etmiştir. İdamı durdurmak için zamanla yarışan Murat'ın arkadaşları çaresizlik içinde kalmıştır. Öte yandan Murat son saatlerine yaklaşmaktadır.
Allah aşkına söyler misiniz? Neden Gönül'ün evine girdik ha? Ne arıyoruz burada arkadaşlar?
Bizi gönüle ya da suç ortağına götürecek bir delil, bir ipucu. Ne olduğunu ben de bilmiyorum ama bir şey arıyorum işte.
Hey! Buraya gelin. Tablada yarısı yanmış bir pusula buldum.
Ee, ver bakayım. Ee, Allah'tan hepsi yanmamış. Ee, bazı yerleri okunuyor.
Ağzında gevelemeyi bırak da okun şunu Allah aşkına hadi.
Koca, kocanın işi ta. Ee, yani tamam demek istiyor. Ee, sahici bel. Burası yanmış herhalde, belgeleri olacak. Yanına al. Biletler. Bu kadar, gerisi yanmış.
Biletlerle neyi kastetmişler acaba?
Biletler hazır ya da biletler bende gibi bir şey olabilir.
Evet, evet Abdullah doğru söyledi. Biletleri de almışlar. Yani anlayacağınız Gönül ve ecnebi adamla birlikte kaçacaklar.
İyi ama nereye?
Niyazi, bu yanmış pusulayı savcıya götürsek, durumu anlatsak, idamı durdurur mu?
Sanmıyorum Abdullah. Savcı delil ister. Sağlam delil.
Ee, yeter be! Delil de delil! Biliyor musunuz? Murat'ın idamına kaç saat kaldı ha?
Biliyorum Abdullah, biliyorum. Tam dokuz saat kaldı.
Ya Rabbi, dokuz saatim kaldı. Hepsi hepsi dokuz saat. Otuz sekiz yıllık bir hayat dokuz saat sonra sona erecek. Korkuyorum. Allah'ım, hem de çok korkuyorum.
Efendi orada mısın? <laughs> Benim de sorduğum şeye bak. Sanki başka nerede olabilirsin ki?
Gel gardiyan gel. Yine yüreğim daralmaya, içim bunalmaya başladı, gel.
Öbür mahkumları gezdim dolaştım da bir de seni göreyim dedim.
Şey, gardiyan efendi, arkadaşlarımdan bir haber yok değil mi?
Hı. Yok efendi. Ama umudunu tüketme ha. Allah büyüktür. Son ana, son saniyeye kadar umudunu tüketme efendi. Hiç belli olur mu? Bakmışsın ip boynundayken bir emir gelir ve derler ki idamlık Murat serbest bırakılacak. Suçlu o değilmiş. Bırakın özgür olsun derler.
Derler mi hakikaten gardiyan? Son anda bir emir gelir de ölüm infazım özgürlüğe dönüşür mü ha gardiyan?
Allah büyüktür dedim ya efendi. O istemedikçe kimse canını alamaz. Yeter ki sen ondan duanı esirgeme ve de umudunu kesme.
Murat'ı kaçta asarlar dersiniz?
Sabaha karşı dört sıralarında filan.
Demek ki yedi saati kaldı zavallının ha. Bizse burada elimiz kolumuz bağlı oturuyoruz. Lanet olsun be!
Biz elimizden geleni yaptık Abdullah. Şahitlerin hepsi öldürüldü. Tek şahit ve suçlu Gönül de ortadan kayboldu.
O elindeki nedir Niyazi?
Bu mu? Hiç. Uçak saatleri gösteren aylık bir tarife. Gönül'ün evinde bul... Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Tabii ya tabii. Şimdi her şeyi anladım.
Neyi anladın arkadaş? Söyle de biz de anlayalım.
Ne oldu Niyazi? Neyi anladın?
Saat kaç çocuklar?
Ona geliyor. Neden sordun?
Ee, iyi. Şimdi beni dinleyin arkadaşlar. Gönül ve suç ortağı yarın uçakla yurt dışına kaçacaklar. <laughs> İyi ki Aykut elimdeki bu uçak tarifesini sordu. Yoksa zavallı Murat mahvolmuş olacaktı.
E peki yarınki uçakla kaçacağını nereden biliyorsun?
Elimdeki bu uçak tarifesi bu aya ait. Namussuz karı. Büyük bir ihtimalle kaçma gününü Murat'ın idam gününe denk getirmiştir.
İnşallah öyledir.
Hem de gizli belge ve mikrofilmlerle birlikte.
Bir dakika. Gizli belge ve mikrofilmler mi dedin? Ama onlar daha önce Murat'ın çekmecesinde bulunmamış mıydı? E Murat da bu yüzden idama mahkum olmamış mıydı Niyazi?
Orası öyle ama büyük bir ihtimalle Murat'ın çekmecesinde bulunanlar önemsiz belge ve filmlerdi. Onları da oraya Gönül koymuştu. Çünkü şüpheleri Murat'ın üstüne çekmek istiyordu. Böylece kendisi de o ecnebi adamla hakiki belge ve filmlerle birlikte kaçacaktı.
Harika. Vallahi bravo. Tam tamına olay böyle cereyan etmiştir arkadaş.
Hop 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 bir dakika. Birbirinizi tebrik etmeyi bırakın da gönüllü o ecnebi herifin yarın kaç uçağıyla gideceklerini nasıl öğreneceğiz ha, onu söyleyin.
Elimdeki tarifeye göre yarınki ilk uçak sabaha karşı üçte. Sonra sırasıyla her yarım saatte bir uçak var yurt dışına. Mutlaka bunlardan birine bineceklerdir.
İnşallah tahminlerinde yanılmazsın Niyazi. Zira bu son şansımız. Zavallı Murat. Kim bilir o ölüm hücresinde ne yapıyordu şimdi?
Hayır! Hayır, öldürmeyin beni! Yalvarırım öldürmeyin! Yaşamak istiyorum! Öldürmeyin beni!
Gardiyan!
Kıymayın bana!
Gardiyan! Kim bu bağıran gardiyan?
Senin gibi idamlık biri efendi. O da yarın sabah seninle birlikte asılacak.
Suçu neymiş? Ne yapmış bu zavallı?
Zavallı değil, kiralık bir katil o. Para karşılığında dört kişiyi öldürmüş. Anlayacağın bir aileyi çocuklarıyla birlikte temizlemiş.
Vay namussuz vay. İdamı hak etmiş yani.
Şimdi de asmayın beni diye yalvarıp duruyor.
Ölüm kötü şey be gardiyan. Hem de böylesi bir ölüm. Ne bileyim, insan yatakta doğduğu gibi yatakta ölmeli bence.
Kader efendi kader. Yüce yaratan alnımıza ne yazmışsa o olur.
Kaç saat kaldı gardiyan?
Üç saat.
Dikkat dikkat! Türk Hava Yolları'nın Londra seferini yapacak olan on üç numaralı uçak yolcuları lütfen alana, lütfen alana.
Hadi arkadaşlar, belki Gönül'le suç ortağını orada bulabiliriz.
Hadi gidelim.
Yaşasın! Gördüm onları. Gördüm onları. Niyazi, Abdullah. Bakın işte oradalar. Pasaport kontrolündeler.
En sonunda. Hadi arkadaşlar, koşun, acele edin.
Hadi çabuk olun. Hadi. Çok çok.
Hey Gönül, bize doğru koşanlar var. Tanıyor musun onları?
Yo, e bize ne koşarlarsa koşsunlar. Ama, ama bunlardan birini tanıyorum ben. Çabuk Alfred, çabuk kaçalım buradan. Yakalanırsak ikimiz de mahvoluruz.
Geldiler bile, kaçamayacağız.
Efendi.
Geldiler değil mi? Vakit tamam herhalde.
Öyle efendi. Kader.
Dışarıdalar mı? Savcı, imam, diğerleri.
Dışarıdalar efendi. Hadi gel.
Bir dakika. Görüyorsun ya gardiyan, yolun sonuna geldi.
Öyle efendi.
Anlaşılan arkadaşlarım bir şey yapamadı. Olsun. Ben yine de onları seviyorum. Eminim ellerinden geleni yapmışlardır.
Daha yaşıyorsun efendi. Umudunu tüketme. Belli olur mu hiç?
Yo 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 artık. Sonuna geldik yolun. Benim sana diyeceğim şu gardiyan. Eğer arkadaşlarımı görecek olursan onlara benden selam söyle. Değil mi?
Söyle.
Bir de bir de son nefesime kadar onları sevdiğimi ve gücenmediğimi söyle. Başka bir şey istemiyorum senden.
Olur söylerim efendi. Hadi gel. Seni bekliyorlar.
Peki sen, sen gelmiyor musun?
Bugüne kadar çok infazda hazır bulundum. Ama bugün ilk defa bulunamayacağım.
Neden?
Seni dar ağacında görmeye dayanamam da ondan efendim. Hadi güle güle git.
Demek öyle.
Evet komiserim, vaktimiz olmadığı için cezaevine gidemedik. Size geldik. Yalvarırım, yalvarırım bu infazı durdurun.
Gizli belgeler ve mikrofilm de yanınızda mı?
Ee, tabii işte buyurun. Suçlular da yan odada.
E, komiser bey, hele şu telefonu bir etsen de şu infazı bir durdursana. Vaktimiz öyle azaldı ki arkadaşımız idam edildi edilecek.
Merak etmeyin, şimdi açarım. Dua edin de geç kalmamış olalım.
Kimse yok. Cevap vermiyor.
Bir daha arayın. Ne olur bir daha arayın. Belki yanlış düşmüştür.
Sanmıyorum, cezaevi müdürü infazda hazır bulunmak için avluya inmişti.
İyi ama ne yapacağız? Suçsuz bir insanı göz göre göre atılmasına göz mü yumacağız komiser bey?
Tek çare oraya gitmek çocuklar. Gelin benimle. Dua edin de vaktinde yetişelim.
Az sonra her şey bitecek Murat. Dehşetle titrediğin, damarlarında kanını donduran, hareketlerine felç gibi nüfuz eden ölüm korkusuyla kucak kucağa olacaksın. Üzerine beyaz önlükten bir kefen giydirecekler. Ve sonra yağlı ilmik boyun damarlarını acımasızca sıkacak. Soluğun kesilmesine, kanın devrinin durmasına bakmayacak. Sonra mezar. Allah'ım mezar. Mezarda ne olacak? Ölümle bitmeyecek biliyorum. Ölümle her şey bitmeyecek. Ama ben bittim. Daha elim tutarken, gözlerim görürken bittim ben. Ölmeden önce öldüm. Bu sancılar, o ölümün acıları. Bu benim ikinci ölümüm olacak. Allah'ım, Allah'ım. Bu halimle sana yalvarıyorum. Senden yardım istiyorum. Bu işte suçsuz olduğumu en iyi bilen sensin. Kurtar beni bu çileden. Eğer kurtulursam kulluğumu bileceğim. Ölümü düşüneceğim. Onu güzel güzel karşılayıp iyi ağırlayacağım. Ah ölüm.
İşte geldik. Çabuk arabadan inin çocuklar.
Hey, nereye böyle, durun, içeri giremezsiniz.
Kenara çekil. Ben polis komiseriyim. Cezaevi müdürü nerede?
Avluya indi, infaz var.
Koşun çocuklar, koşun.
Allah'ım, Allah'ım ne olur birkaç dakika zaman ver bize. Ne olur.
Yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik, hadi.
Eğer ipin ucundaysa, eğer, eğer asmışlarsa.
İşte, işte avlu gözüktü çocuklar.
Ha, hadi koşun koşun.
Bakın, dar ağacında biri var.
Ha, yoksa asmışlar mı onu?
Hayır, hayır, daha ipi boynuna geçirmemişler.
Hayır.
Bağır onlara komiser. Bağır, asmasınlar Murad'ımızı.
Suçsuz olduğunu haykır Murat'ın. Söyle, bağır komiser.
Murat! Murat!
Ölüm Hücresi adlı oyunumuzun beşinci ve son bölümünü dinlediniz. Başka bir oyunda buluşmak üzere, hoşça kalın.